Herkese merhabalar arkadaşlar. Deniz ile Astroloji kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Videolarımın devamının gelmesi için lütfen kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Önümde görmüş olduğunuz bu fincanı İkizler Burcu ve yükseleni İkizler Burcu olan arkadaşlarım için kapattım. Niyet, dilek falı olsun efendim. Şöyle açalım fincanımızı. Şöyle bakın efendim. Şöyle. Siz de bakın. Evet sevgili İkizler Burcu. Çok istediğiniz ve çok dilediğiniz bir şey var. Ve bu biraz zamana kalmış bir durum. Ama hiç merak etmeyin. Sonunda istediğiniz, dilediğiniz, olmasını çok istediğiniz şey olacak. Bu zaman sürecinde sizin asla pes etmemeniz gerekiyor. Sadece istikrarlı olmanız yeterli olacaktır. Evet. Şöyle bakalım, bakalım. Parasal anlamda çok rahatlıyorsunuz. Hiç beklemediğiniz bir anda size bunun müjdesi gelecek ve bu sizi çok rahatlatacak. Yeni ve yabancı kişilerle bir araya gelebilirsiniz. Bu dönemde aşk ve ilişkilerinizde sizi heyecanlı kılan pek çok fırsatla karşılaşabilirsiniz. Şöyle umutlarınızı yeşertecek gelişmeler olabilir. Akışın size getirdiklerine güvenin ve o şekilde devam edin. Biraz sorumluluklarınız artabilir ama her zorluğun ardından <clears throat> çok pardon, güzel şeylerle karşılaşmaya hazır olun. Size arkanıza dönen birini görüyorum. Bu kişinin siz çok cefasını çekmişsiniz ama bu sizin hiç değerinizi anlamıyor. Sanırım bir başka biri bu kişinin aklını karıştırıyor olabilir. Bu kişinin söylediklerine aldanıp sizi geri planda bırakmış. Şöyle siz ne yaparsanız yapın bir türlü yaranamamışsınız. Ama gördüğüm kadarıyla bu kişi pişman oluyor ve pişman olup bunun bedelini ağır bir şekilde ödüyor.
Ve pişmanlığı yaşıyor, içini yiyor ama size adım atamıyor da. Evet. Size çok büyük destek olan birini görüyorum arkadaşlar. Sizi her konuda, yani size her konuda destek ve yardımcı oluyor. Ve size çok da değer veriyor bu kişi. Sizin de çok sevdiğiniz biri bu. Sanırım biraz her şeyden uzak kalmış, kendinizi uzak bırakmışsınız. Hep ikinci planda, kendinizi hep ikinci planda tutuyorsunuz. Ve kendinizi hep ikinci planda tuttuğunuz için hep yoruldunuz. Bu sizi çok yormuş. Çok yıpranmışsınız. Evet, şöyle. Geçmişe dair her şeyi saklıyorsunuz kendinizde. Ve bu size aslında tecrübe olduğu kadar da sizi siz yapıyor. Evet, şöyle bakalım. İş hayatınızda güzel bir yol kat edeceksiniz. İş hayatında ise yaratıcı ve hızlı hızlı düşünebilir, yeni fikirler ortaya koyabilirsiniz. Planlarınızı detaylı bir şekilde başarıya ulaştırabilirsiniz sevgili İkizler Burcu arkadaşlarım. Evet. Şimdi tabağımıza geçebiliriz. Şöyle yapalım. Haydi bakalım. Şöyle dökelim. Evet. Şöyle öncelikle siz bakın. Şöyle bakın. Evet. Şöyle İkizler Burcu arkadaşlarım. Geçmişten gelen biri tekrar gün yüzüne çıkıyor. Ve bu sizin aklınızı karıştırıyor. İkilemde kalıyorsunuz. Aklınızı bayağı karıştırıyor yani. Buna siz karar vereceksiniz. Bunun hayatınızda olup olmadığına, Yani şöyle söyleyeyim. Bu sizin aklınızı karıştırdığı için biraz zorlanıyorsunuz. Acaba ne yapsam, nasıl yapsam, ne etsem, acaba bu benim için iyi mi, değil mi? Bu biraz heyecan, biraz size iyi gelecek kalmasına dediğim gibi siz yalnızca şey yapacaksınız. İzin vereceksiniz buna. Buna yani siz karar vereceksiniz. Kalıp kalmamasına size. Ama bu kişi size iyi de gelebilir. Evet. Evet arkadaşlar. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Kanalıma abone olup beğenirseniz, desteğinizi esirgemezseniz mutlu olurum. Kanalımı çünkü yeni açtım. Biraz heyecanlanabiliyorum. İlk defa böyle bir platformda video çekip atıyorum. Bu yüzden destek olursanız sanırım bu heyecanımı yeneceğime inanıyorum. Çok teşekkür ediyorum şimdiden herkese. Bir dahaki sefere görüşmek üzere. Hoşça kalın efendim.